Her türlü mobilya, ahşap işleri ustalıkla halledilir.
Allah çok güzel oldu ha. Ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Yerimiz dediğim gibi Çekmeköy Taşdelen mevkiinde. Gördüğünüz gibi bizim evlatların kümeslerini de Murat kardeşimiz yaptı. Atölyemizin şekli böyle. Her türlü kedi, kuş, köpek, horoz, tavuk kafesleri yapılır.
Eşek.
Her türlü mobilya işleri yapılır. Kapı, cam, çerçeve yapılmaktadır.
Ama güzel oldu ha. Valla.
Evet, Murat kardeşimle Oktay kardeşim bir sehpa üzerinde çalışmalarını gerçekleştiriyor. Sandalye yapılır, koltuklar yapılır.
Şey, ha buraların rengi nasıl böyle?
Abi soldu.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese selamlar. Evet, ee, burası İstanbul Çekmeköy Taşdelen'de marangoz mobilya ustası Murat kardeşimizin yeri. Burada hayvanlarımızın kümesleri yapıldı.